Necmettin Akyıldız. Ordu'dan geliyorum. Mesleğim son 21 yıldır arıcıyım. 70'lerin ortasıyla 90 yılına kadar ağır sanayide işçi olarak çalıştım. 21 yıldır yaptığım arıcılıkta Arıcılar Birliği'nde faaliyetlerde bulundum. Arkadaşlar Türkiye'nin sorunlarını anlattılar. Aşağı yukarı hepimiz aynı pencereden bakıyoruz. Yaklaşık da yaşlarımız birbirine yakın. Ordu Arıcılar Birliği 4000 üyesi olan bir birlik. Bunun %95'i gezgincilik yapıyor. Hakkari, Yüksekova, Çukurca'dan tutun, Muğla'da Datça'ya kadar. Türkiye'nin her yerinde Ordulu arıcı var, gezginci. Bu arıcılarımızın bir kısmı 12 ay geziyor. Şu anda arıcılarımızın 500 tanesi Antalya'dan kalktı Diyarbakır'a Üçgül Balı'na gitti. Bu Arıcılar Birliği içinde uzun yıllar faaliyette bulunduk. Faaliyette bulunurken siyasi faaliyette bulunduk. Benim hayata dokunduğum yer Arıcılar Birliği. Arıcıların sorunları. Onların içinde tutundum. Sokakta kendimi ifade edemem çıkıp kahvede. Kahveye gidecek hiç zamanım olmadı hayatımda. Şimdi geldiğimiz noktada sol sosyalistler olarak Ordu'nun birkaç tane çay ocağına, kahvesine sıkıştık. Orada buluşuyoruz birkaç saat, oradan evimize gidiyoruz. Bu anlattığımız politikaları hayata geçirecek alanlarımız iyice daraldı. Ama orada Arıcılar Birliği'nde uzun yıllar siyaset yaptık. Orada hayat bulduğumuz dönemlerde arıcıların sorunlarını HDP'ye kadar taşıdık. Hatta HDP 2015, 2014 ya da 2015 yılında hiç unutmam, Selahattin Demirtaş'la birliğin yönetimiyle randevu aldık. Gittik, grup toplantısına katıldık, sorunlarımızı dile getirdik. Tesadüfen gelişen, spontane gelişen olaylardan sonra yıllardır arıcılık yasasını çıkartamıyorduk. Orada aldığımız kararlar Merkez Birliği'nde Hopalı Arıcılar Birliği Başkanı Ahmet Necmi Yazıcı'nın da yardımıyla ilişki kuruldu. Arıcılık yasasını çıkartmamıza yardımcı oldu. Daha sonra Doğu'da arıcılar üzerinde gelişen olaylar oldu. Şiddet olayları vesaire. Bunu Kürtlere mal ettiler. Ama gittik bu sorunları da çözdük. Hatta o zaman HDP il yönetiminden arkadaşlar Arıcılar Birliği yönetimiyle birlikte Erzurum başta olmak üzere gittiler. Hem bölgedeki HDP'lileri gezdiler hem arıcıları gezdiler. Bize bu olaylardan sonra çok saldırı oldu Arıcılar Birliği'nde. Çünkü bizim yönetimimizde iki tane sosyal demokrat arkadaş var. Ben denetçiydim. Arıcılar Birliği yayınını çıkartıyordum. Bize de saldırı oldu. Ya gittiniz HDP ile görüştünüz. Hatta CHP Milletvekili. Milletvekilleri dahi gazetelerde manşetle bizi eleştirdi. Akşam yerel televizyonlarda birinci haber oldu. Ama o Arıcılar Birliği içinde sol sosyalist ve bize güvenen, yaptığımız işlerin doğru olduğu için o 15 senenin emeğin sonunda herkes bizi savundu. Akşamleyin sosyal medyada 300 tane yorum varsa 290 tanesi şöyleydi: yaptığımız için doğru olduğunu, arkamızda olduklarını belirtiyorlardı. Ordu'da her yere saldırı yaptılar ama Arıcılar Birliği'nde bizim gibi düşünen arkadaşlara saldırmadılar. Niye? Biz orada hayatın içindeydik. Hayatı orada tutunduk. Arıcımızda, cenazesinde, düğününde, yaylasında, yardımında her yerde birlikteydik. Biz şimdi genel olarak hayattan kopuyoruz. Ama köyümüze gidiyoruz. Cenazelerden uzak duruyoruz. İşte bir yerde mevlüt okunuyor. Oradan uzak duruyoruz. Gitgide koptuk. Bundan 3-4 sene evvel İstanbul'dan, Ankara'dan dişçi bir arkadaşım geldi. Ya dedi, ben cenaze namazına gideceğim dedi. Bir telefon etti bana. Ya bu namaz nasıl kılınıyor? Bir şeyler söylesene dedi. Ne oluyor? Ya bu kadar hayattan koptuğumuz zaman sokakta biz derdimizi nasıl anlatacağız? Onun için hayatın içinde tutunmak gerekiyor. Bulunduğumuz yerlerde örgütleneceğiz. Ama bizim dezavantajımız var. Çoğumuz öğretmen emeklisiyiz gördüğüm kadarıyla. Ordu'da da böyle. Geçmişte okullardaydılar, hayatın içindeydiler, köydeydiler, caminin önündeydiler, insanlarla iç içeydi. Şimdi bu kuşak emekli oldu. Herkes kendi gölcüğüne taşındı. Bunu nasıl aşabiliriz? Projelerimiz çok güzel. Merkezden gelen yazılar da güzel. Ufak tefek eleştirilerimiz olabilir. Bunlar da güzel. Ama önemli olan hayata tutunmak. Sokakta, köyde, gittiğimiz yerde nasıl bunları biz hayat bulduracağız? Bunları nasıl savunacağız? Savunmak için insanlarla bir kere bizi dinleyecekleri, dostlukları, arkadaşlıkları, onların acısında, tatlısında birlikte beraber olacağız. Olmadığımız zaman 3 tane kafeye, 2 tane çay ocağına takılıp birkaç saat buluşup oradan evimize geldiğimiz zaman yapacak bir şeyimiz yok. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ben bir şey sorabilir miyim ya? Necmi arkadaş o cenaze namazını kılacak arkadaşa ne söyledi?
Çok basit dedim. Ne rükû var ne secde.
Mustafa abi sonra sen Halil abi.
Buyurun dedim, abdestsiz namaz, cenaze namazına dedim. Öyle yönlendirdim.